İspanya'nın ortasındayım. Başkent Madrid'e 80 kilometre yakınlıktayım. Bakın, Madrid aslında tarihte Müslümanların kurduğu küçücük ne köy ne kasaba, Ark boyu denen bir yerken 2000 yıl önce Roma tarafından kurulan antik bir şehir var. Bugünkü Madrid'in 80 kilometre kuzeyinde Segovia, devasa su arklarıyla suların getirildiği büyük bir şehir. Daha sonra Hristiyanlık döneminde de devasa bir şehir kuruldu. Müslümanlar da İspanya'daki ilk macerasındaki ilk başkenti o da güneydoğusundaki Toledo şehriydi, Tuleytula. Fakat Madrid'in adı cismi doğru dürüst yoktu. Gelelim Segovia'ya. Segovia o kadar önemli bir şehir ki sadece arkamda gördüğünüz Alcazar Sarayı'nın ihtişamı bile Segovia'nın anlamını, önemini anlatmak için yeterli. Ve biliyor musunuz, Disneyland'ın simgesel yapısı, kalesi, şatosunun öykündüğü, esinlendiği kalelerden bir tanesi de Segovia Kalesi. İspanya Krallığı'nı ortaya çıkartan, dünyaya devasa İspanya İmparatorluğu, Latin ülkeye, Orta Amerika'ya kadar uzanan o büyük imparatorluğun ilk adımı da Segovia'da oldu. İki büyük krallık vardı İberya Yarımadası'nda. Biri Kastilya Krallığı, diğeri Aragon Krallığı. Akdeniz'deki adalara bile sahip olan, Napoli'nin de sahip olan Aragon Krallığı. İki krallık 1475'te aynı böylesi bir iklimde kışın birleştiler. Pasaklı Isabel diye namı diğer olan Kastilya Kraliçesi Isabel'le kocası Aragon Kralı'nın, o zaman veliahtı, 4 yıl sonra kral oldu. Buradaki bir anlaşmayla İspanya'yı tarih sahnesine çıkaracaklar. Gerçi Isabel'e sorsanız İspanya nedir? What is İspanya diyecekti. Bilmezdi. O dönemde herkes Kastilya'yı bilirdi. Madrid'i de büyüten, merkez yapan. Ama şöyle dediler, bu birleşmeden sonra ne Aragon koyalım, ne Kastilya koyalım, ne diğer Leon koyalım, ne koyalım. Roma buraya İspanya eyaleti diyordu. Biz de İspanya koyalım. 2000 yıl önce Roma'nın da verdiği isim bugünkü İspanya ismini vermiş olmaktadır. Şu gördüğünüz yer İspanya Krallığı'nın hazinelerini, arşivlerini saklıyor. Burada kralların evlendiği bir saray olduğu söyleniyor, şato olduğu söyleniyor. Çok bereketli bir yer. Zaten Roma'nın kurduğu şehirler tecrübeyle faydaları görülerek kurulan en isabetli iklime, şartlara sahip olan şehirler. Segovia'da böyle bir yer. Kayalar üzerine kurulmuş bu gördüğünüz şato tarih sahnesine İspanya'yı ortaya çıkarmış olan Alcazar Sarayı, İspanya'yı ortaya çıkarmış saray.
Alcazar.